Akif, eğer onu bulmadan gelmişsen yemin ederim gebertirim seni.
Gerek kalmadı. İçindekileri söylemeden rahat etmeyeceksin anlaşılan. Eğer bu seni mutlu edecekse dinliyorum. Anlat.
Dinliyor musun, savuşturuyor musun?
Nasıl istersen öyle anla. Anlatıyor musun, gideyim mi? Faruk gelme üstüme, gelmeyi kes.
Neden?
Ne neden?
Neden Süreyya?
Ne neden? Sen hala hangi cüretle benim karşıma çıkıyorsun gerçekten inanamıyorum. <laughs> Ne sandın sen? Benim karşıma geleceksin, gözümün içine bakacaksın, dokunacaksın, iki güzel söz söyleyeceksin. Ben her şeyi unutacak mıyım? Ha? Bu kadar kolay mı sandın gerçekten?
Sen ne sanıyorsun? Çekip gittiğinde her şey bitecek mi? Sen kendi hayatını kuracaksın, ben kendi hayatımı kuracağım. Bu mu? Bu kadar mı?
Bu mu? Ulan bir değil, iki değil, aylarca yalan söylediniz bana ya. Aylarca. Tek başına değil, ailenle. Hepiniz beni aptal yerine koydunuz. Sen eski sevgilini benim burnumun dibine kadar soktun. Kendi çocuğunun peşinde aylarca geri zekalı gibi beni yürüttün. Geri zekalı gibi peşinden gittim ben o çocuğun ve nereden öğrendim, senden mi? Hayır, eski yırtık bir fotoğraftan öğrendim ben.
Her şeyin bir açıklaması var.
<laughs>
Senin arkandan iş çevirecek kadar karaktersiz biri değilim ben. En adi suçluya bile savunma hakkı verirler.
Ne savunması ya? Ne diyecektin? Nasıl savunacaksın sen kendini? Ne diyecektim ben? Kocamın elinin kiri mi diyecektim? Gel beraber mutlu mutlu yaşayalım mı diyecektim? Ne diyecektim ben? Ben acı çekiyordum, acı. Sen çoktan B planını kurmuşsun be.
Ne diyorsun sen ya? Ben acı çekmiyor muydum ha? Ben acı çekmiyor muydum?
Ya sen ne diyorsun Faruk? Acı çekiyordum. İkimizin ortak bir acısı var, seninle paylaşamıyorum diye. Sana yardımcı olamıyorum diye, kendi içime döndüm diye acı çekiyordum ben. Sanıyordum ki sen bizim çocuğumuz için üzülüyorsun. Benim için güçlü duruyorsun sanıyordum. Ulan zaten senin kazık kadar bir çocuğun varmış. Sen benim çocuğuma mı üzüleceksin?
Sakın bir daha bana bunu söyleme.
O benim de çocuğumdu.
Bir daha sakın böyle bir şeye cüret etme. Sakın. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden. Tiksiniyorum senden. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Seni sevdiğim güne lanet olsun. Hayatıma, kaderime ben. Ne yaptın sen bana? Korktuğum her şeyi yaşattın bana. Küçücük bir hayatım vardı benim. Ne yapacağımı biliyordum ben hayatımda. Niye geldin?
Tamam, tamam.
Madem beni atacaktın çuval gibi niye tuttun elimden?
Sakin ol, sakin ol. Ben Begüm'ü senin yanında görene kadar yemin ederim haberim yoktu. Yemin ederim haberim yoktu. Ne Begüm'ün döndüğünden ne de Emir'den haberim yoktu.
Söyleyecektin.
Vallahi haberim yoktu.
Söyleyecektin bana. Söyleyecektin.
Tamam, hastaydın sen. Sen iyi değildin. Bebeğimiz için üzülmemen gerekiyor, tamam mı?
Bahane, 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 bahane bunlar. Sen ne mantıksızlığımı gördün, ne kıskancımı gördün, söyleyecektin. Söylemedin işte. Niye? Çünkü vicdan azabı çekiyordun sen. Duyguların hala bitmedi çünkü.
Yok, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Hayatım yok öyle bir şey.
Bırak beni.
Aslı.
Bırak beni. Bırak beni.
Aslı. Aslı.
Bırak.
Aslı.
Defol git.
Benim senden başka gidecek hiçbir yerim yok. Sen de bunu sok kafana, tamam mı? Şok.